Bir yanda Osmanlı'nın kudretli padişahı, diğer yanda Safevi Devleti'nin karizmatik şahı. Bu kitap sadece iki büyük hükümdarın, Yavuz Sultan Selim ve Şah İsmail'in mücadelesini anlatmıyor. Aynı zamanda iki kardeşin, iki aşığın, iki farklı dünyanın hikayesini de gözler önüne seriyor. Peki bu iki hükümdarı karşı karşıya getiren neydi? Sadece toprak mı, güç mü, yoksa çok daha derinlerde yatan kişisel bir husumet mi? Elimizde İskender Pala'nın kaleminden dökülen, tarihle kurgunun ustaca harmanlandığı bir şaheser var. Şah Sultan. İskender Pala o eşsiz üslubuyla bizi Çaldıran Savaşı'nın öncesine, o gerilim dolu günlere taşıyor. Saray entrikaları, casusluk faaliyetleri, gizli aşklar ve mektuplarla örülmüş bir anlatı bu. Kitabın sayfalarını çevirirken kendinizi bir an Topkapı Sarayı'nın koridorlarında, bir an Tebriz'deki şahın otağında bulacaksınız. Yavuz'un sert ve kararlı mizacının ardındaki insanı, Şah İsmail'in ise şair ruhuyla hükümdarlığı nasıl birleştirdiğini göreceksiniz. Kitabın en çarpıcı yanlarından biri de olayları sadece hükümdarların gözünden değil, aynı zamanda onların çevresindeki insanların, özellikle de kadınların perspektifinden anlatması. Eğer hem tarihi romanları seviyor hem de edebi bir lezzet arıyorsanız Şah Sultan tam size göre. Okurken hem öğrenecek hem de büyük bir keyif alacaksınız. Şah Sultan sadece bir kitap değil, aynı zamanda geçmişe açılan büyülü bir kapı. Bu yolculukta bana katıldığınız için teşekkürler. Kitaplar ve tarihle dolu yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.